Herkese selamlar dostlar. Karaköy Boss Rehberi serisinde Savaşçı sınıfı ile General Hakir kesimi yapacağım. Öncelikle General Hakir'e isabetimi alıyorum. Ardından deparlayıp Nara ile onu çekiyorum. Ve belirlediğim bir büyücüye hemen hedef saptırmamı verip sarsılmazımı açıyorum. Hedef saptırma verdiğim büyücü mutlaka bir hasar atarak General Hakir'in üzerimde kalmasını sağlıyor. Böylelikle başarılı bir şekilde General Hakir kesimi başlamış oluyor. Burada bug'sız kesim yapıyoruz. Biliyorsunuz General Hakir kesimleri genellikle bug'lı oluyor. Oyuncular kendini buna şartlamış. Fakat bug'sız olarak da kesimin yapılabileceğini ben size göstermiş olacağım. Yeteneklerimde, tılsımlarımda herhangi bir değişiklik yok. General Hakir'in ne kadar kuvvetli olduğunu, zırhları, dirençleri nasıl düşürdüğünü, sıfırladığını görebilirsiniz. Yarı yarıya bakın zırhım gidiyor. Dirençlerim sıfırlandı. Bakın etki gidince tekrardan otomatik olarak dirençlerim geri geldi. Tabi burada dirençlik çok bir şey yok. Bütün sınıfların koordineli bir şekilde oynaması gerekiyor. Ben burada hedef saptırmayı verirken konsantrasyon takibi yapmaya özen gösteriyorum. Aynı zamanda diğer grubun tankı ile beraber senkronize bir şekilde hareket etmem gerekiyor ki herhangi bir şekilde problem yaşamayalım. Bu arada biz bu slotları keserken de belirli saniye aralıklarıyla kesiyoruz ki herhangi bir şekilde aynı anda kalkıp bizi zorlamasınlar. Zaten bir tanesinin bile bizleri ne kadar zorlayacağını bu videoda göreceksiniz. Belki ölüm dahi karakterimizin başına, hatta karakterlerin başına gelebilir. Onu da bakalım hep birlikte deneyimleyeceğiz. Bakın tırpancılar, bombacılar her taraftan geliyorlar. Tabi belli saniye aralıklarıyla kesildikleri için kalktıklarında büyücülerin hemen onları alması gerekiyor. Burada sarsılmazınız çok önemli. Savaşçının olmazsa olmazı. Nara, hedef saptırma, sarsılmaz. Bir kere bunların 15 olmasına dikkat edelim. Zaten benim Karaköy Boss Rehberi serimde biliyorsunuz verdiğim yetenekler neyse bütün sınıflarda aynısını devam ettiriyorum. Çünkü bu yetenekler Karaköy için ayarlanmış vaziyette. Genellikle benim yeteneklerimi kullanan oyuncu arkadaşların herhangi bir şekilde problem yaşayacağını düşünmüyorum. General Hakir 50 cana kadar stabil bir saldırı düzenliyor. 50 candan sonra büyücülere özellikle çok iş düşüyor. Sürekli kutup açmaları gerekiyor. Tabi bu kutubun da saniyeleri var. Onu da büyücü rehberimde göreceksiniz. Bakın arka taraftan hemen tırpancı kalkınca şifacıya gitti. Büyücülerin hemen onu yakalaması gerekiyor. Ben de ara sıra ekran görüntüleri alıyorum hatıra olması açısından.
50 cana geldiğinde 49'u gördüğümüz anda bir kutup açılması gerekiyor. Ya da şifacıların herkesin üzerinde can kurtaran tutması gerekiyor ki o etkiden ölmeyelim. Tabi baksız bir kesim olduğunu tekrardan hatırlatayım. Herhangi bir bombacı içimizden birisine bir etki atarsa çok yakın olduğumuz için can kurtaranların tamamı gider. O yüzden dikkatli oluyoruz. Hatasız bir kesim yapmak için herkes senkronize bir şekilde çalışıyor. Bakın birden fazla slot gelince bir anda ölümler başladı. Ve saniyede bakın nasıl bozuldu. Şimdi göreceğiz onun zorluklarını. Belki ben bile buralarda ölebilirim. Hedef saptırmamı verdikten sonra yine nara alıyorum. Tabi sarsılmazım da var da onu biraz bekletiyorum. Çünkü sürekli kutup açmamız gerekecek. Daha doğrusu büyücülerin açması gerekecek. Bakın tırpancılar, bombacılar derken son anda neredeyse sıfır candan döndüm. Ramak kalmıştı ölmeme. Saniye var biraz iksir içmem için. O yüzden bekliyorum. Şifacı arkadaşım da sanırım iksir içse diye düşünüyordur ya da söylüyordur kendi kendine. Saniye geldikten hemen sonra içeceğim. Arkadaşlar hangi boss kesimine giderseniz gidin, hangi bölgeye giderseniz gidin mutlaka çantanızda iksirler olsun. İksirler hem sizin hem de grubunuzun geleceği için çok önemli. Mutlaka iksir bulundurun çantanızda. Bakın slotlar nasıl bir anda iki grubun dengesini bozdu. Ölümler üst üste geldi. Ben direkten döndüm, az daha gidiyordum. Baksız kesimin tabii kendine göre zorlukları olsa da ne yaptığını bilen oyuncular olduğu sürece rahat bir şekilde kesersiniz. Ara sıra böyle aksiyonlar da gerekiyor. Bu şekilde kesim yaparsanız zaten herhangi bir şekilde bug'a ihtiyaç duymazsınız. O yüzden sizler için de avantajlı olur. 2 veya 3 grupken ben size pek bug yaparak vakit kaybetmenizi önermem. Tabi uzun saatler kesecekseniz bug yapmayı bilen arkadaşlar gerekeni mutlaka yapacaktır. Ben yine burada hedef saptırmamı verip sarsılmazımı açıyorum herhangi bir hasar almamak için. Kutubun da dışında kalmamamız lazım. O yüzden büyücü arkadaşlar kutup açmadan önce şifacı ve savaşçı olarak bütün hepimizin belli bir menzilde olması gerekiyor. Zaten dizilişimizden de az çok nerede olduğumuzu gördünüz. Ben size kamera açılarını değiştirerek de bunları gösteriyorum. İyi kötü Hakir'in canını 35'in altına düşürdük. Yine sağdan soldan tırpancılar, bombacılar her taraftan geliyorlar. Özellikle bombacılar can kurtaran açısından bizi çok zorluyor. Bunu şifacıda göreceğiz. Tabi General Hakir kesimi arkadaşlar sadece bu ara bölümde yapılmıyor.
Biliyorsunuz her slotun, her boss'un bir menzili var. Biz de şu anda aslında sınırda kesiyoruz. Boss kaçırma olaylarının sıkça yaşandığı bir yer. Zaten General Hakir şurada sağda görmüş olduğunuz büyücülerin hemen bakın dibinde bir merdiven var. Kapı eşiği var. O hizayı geçtiği anda kaçar. Bu da tabii emeklerin boşa gitmesi demek. O yüzden biz sınırdayız. Bu sınırı geçmemek için de şu anda orta bölümde yer alan büyücülerin arkasına düşmemesi gerekiyor Hakir'in. Az önce videonun başında sizlere Hakir'i çektiğim yerde kesim yaparsak bu tabii bizim için daha avantajlı olur ama orada çok fazla slot var. Mümkünse 3 grup en az orada olsun ki rahat bir şekilde ortada kesim yapın. Böylece kimse boss'unuzu kaçıramaz. Burada yine Hakir'e saldırmaya devam ediyor büyücü arkadaşlarım. Ben bu arada sizlere detaylı bilgiler verirken bir anda General Hakir'in, tırpancıların, bombacıların hasarlarıyla beraber hemen sıfır cana düştüm ve öldüm. Şifacımız beni canlandırana kadar diğer ekibin ve diğer grup üyelerinin beni idare etmesi gerekiyor. Hemen kaldırdı zaten. Yine burada hedef saptırmamı verdim. Nar aladım ve sarsılmazımı açtım. Kudret konusunda arkadaşlar boşta kaldığınız sürece oturabilirsiniz. Ama burası baksız bir kesimle yok edilmeye çalışıldığı için maalesef sizi yaratıklar oturtmuyor. Onun için hiç vakit kaybetmeyin, risk de etmeyin. Can iksirlerinizi, kudret iksirlerinizi mutlaka çekin. Bir iksir içmek ya da birkaç tane içmek sizleri olabildiğince avantajlı bir şekilde başarılı kesime götürecektir. Bakın etraftan yine tırpancılar saldırıyor. Bunlar çoğaldığı zaman ne kadar seri bir şekilde hasar attıklarını görüyorsunuz. Şifacıların çemberleri, cam basma eylemleri dahi yetişmiyor. Bu arada 12 cana kadar geldi General Hakir. Çok güzel bir kesim gerçekleştirdik şu ana kadar. Baksız bir şekilde de olsa. Yine General Hakir'in sadece kesilen tek alanı burası değil. Ondan bahsetmiştim sizlere. Gelecek videoda, gelecek bölümlerde sizlere o yerleri de göstereceğim. Mutlaka videolarımı takip edin değerli dostlar. Şifacı, savaşçı ve büyücü sınıflarında Karaköy'deki bütün bossların rehber videolarını çekiyorum. Şu anda son ayak olarak General Hakir'deyiz. Artık son 6 cana doğru ilerliyoruz. Başarılı bir kesim gerçekleştirdiğimizi söyleyebilirim baksız da olsa. Bütün oyuncu arkadaşların eline koluna sağlık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.